Tatlı'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Tabii ki yapıştırıyoruz. Kime yapıştırıyoruz?
Derman.
Derman'a yapıştırıyoruz. Şöyle. Çıkın çıkın gelin dedik. Derman da geldi. Uğur Tatlı'da videonun sonunu mutlaka izleyin arkadaşlar. Size bir sürprizim var.
Komik mi birader?
O, o eşek osursa onu da biliyor. <laughs> Baksana gülüşe. Bu çocukluğundan da böyle böyle. Geliyor. <laughs> aynen aynen. Kaldırıyorum. Bak şimdi gülecek onu.
Aman ne güzel durdu.
Evet son dokunuşlar.
Fenasal yapıştı.
Dokunduktan sonra bu işi yaptıktan sonra bir saat hiç kıp- kıpırdamayacaksınız arkadaşlar. Bunu söylememe gerek yok artık.
Tamamdır abi.
Herkes öğrendi.
Yok abi ezber abi arıyorlar seni.
Tüm Türkiye öğrendi. Arasınlar.
Tamam açmıyorum.
Şimdi sürprizi mi geliyor?
Gelsin. Haydi.
Sürpriz! Nereye yapalım? Buraya.
Önümüzdeki sene şampiyonuz
İşte bu be.
Uğur Takı Rüyanda görürsün.
inşallah.
İşte bu be. İşte bu.
Ayıp oldu abi.
Yeah.
Uğur Takı da yapıştırıyoruz.
İşte bu be. Uğur Takıtattoo. Yeah.
İşin profesyoneli burada.
Bu sene çok çıkmış o. Herkes onu bağırıyor.
Abi fenasal oldu bu he.
Göster. Uğur Takı Tattoo ya. Çıkın çıkın gelin size de yapıştıralım. Kapat.